Ozan'la bir düzenek kurduk biz şimdi. Kayasını oradan gönderiyor. Orada buradan böyle kayıyor. Hadi gönder Ozan. Ne oldu ya? <laughs> Hadi bir daha. Onu bir koy. Sonra öbür arabalarını da getirelim oğlum. Çok güzel bir düzenek oldu ya. Efendim? He, ama öyle gitmeyebilir Ozi.
Gider.
He?
Gider.
Gitmeyebilir ama yani. Ha şöyle yapalım. Dur bekle. Şunu şuraya koyalım.
Ha?
Şunu da şöyle koyalım. Heh.
Anne çok güzel.
Şimdi çok güzel oldu, evet. Hadi gönder bakalım. Gelecek mi? Evet, bekliyoruz. Gönder. Gönder, gönder. Başlıyor. Böyle geldi ama çok iyi gitti ya. Buraya kadar gitti. Bir kere de ben yapabilir miyim Ozi? Yapayım ben de. Tamam.
O tuşa basıyorsun.
Tamam. Şöyle de yapalım. Oo, gitti karşıya kadar.
Öbür tarafa. Öbür araba.
Öbür arabalarını mı getireceğim? Tamam. Hadi getir de hepsini kaydıralım. Bakayım anneciğim. İşte burada bak, sepetin içinde. İşte bir tane daha bulduk.
Sığmıyor.
Bir tane daha buldum. Yeter bence üç dört tane.
Hayır. Yeter değil.
Yeter yeter. O zaman şu baykuş.
Bak bu değil.
Tamam, şu baykuş kızı, kızı da şeye koyalım mı? Ee, yolun ortasına, onu da devirsin giderken.
Hayır, bunu dedi.
Üstüne olmaz oğlum.
<laughs>
Yola koyalım onu da. Giden Hot Wheels'lar bunu devirerek gitsin. Ne dersin?
Hayır.
Bak ya. Şunu olsun mu şu?
Bu, bu olur.
Tamam hadi onu koyalım oraya. Bir tane de düşürelim onu. Hadi gel.
Kuş dedi.
Tamam. Baykuş kıza kıyamıyorsun değil mi? <laughs> Evet hadi gel.
Bak şimdi.
Dizeyim şuraya. Ya da şuraya koyayım.
Ben şimdi kamerayı nasıl bu bayıltacağım?
Neyi?
Kamerayı nasıl bu bayıltacağım?
Kamerayı bayıltmak mı? <laughs> O ne? Kaka squishy.
Tata sütüşüyle şimdi sen bana yap, bak ne olacak.
Ha, kokusundan bayılacaksın. Yapıyorum. <laughs> Bir de üstüne atayım. Put. Ay yüzüne geldi. Acıdı mı anneciğim? Tamam hadi kalk.
Zaten yumuşak ya.
Evet doğru. Hadi bir şu şeyi fırlatalım. Neydi onun adı? Kötü olan pijama maskeli var ya. Onu bir fırlatalım. Ben de bununla yarışı başlatacağım. Bir, iki, üç. Yarış başlasın. Başlasın. Ay ne oldu böyle? Ozan onu nereye koyacağız biliyor musun? Ver bir dakika bana onu.
Ona buraya.
Onu, onu buraya koyalım. Buradan fırlasın mı?
Yumuşak.
Dersin.
Ha, üstte kalmaz ama oğlum o. Tamam. Hangisini seçtin? Evet.
Bunu yeni aldım.
Bakayım. Tamam. Onu koy buraya hemen. Koy anneciğim. Bunu fırlatarak uçacaksın. Bir, iki, üç. Başla. Aa, fırladı gördün mü? <laughs> Bu sefer de kırmızıyla mı fırlatacaksın? Hadi koyuyorum. Bekle. Dur bir dakika. Yarış başlatma şeyini de alayım. Hadi. Başla. Oo, fırladı gitti ya. Bu da çok...
Orada beşinci oldu.
Evet. Bu da çok güzel oldu. Hadi biz oynamaya devam edelim.
Bye bye.
Görüşürüz. Oy.